Baştan söyleyeyim, görüntü biraz düşük olabilir. Başlıyoruz. Nisa, e, Nisanur'un le, lezzet durağına hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Starbucks kurabiyesi yapacağız. Arkadaşlar lafı fazla uzatmadan malzeme söyleyerek videoya geçelim arkadaşlar. iki yumurta sarısı arkadaşlar, e, yüz elli gram tereyağı veya margarin, ben margarin kullanacağım arkadaşlar. iki paket şek, e, vanilin arkadaşlar. Ben bunları koydum. E, bir çay, bir, bir buçuk çay kaşığı hamur kabartma tozu. E, bir buçuk çay, e, çay kaşığı tarçın arkadaşlar. Yarım su bardağı yani elli gram damla çikolata arkadaşlar. Bir su bardağı e, pudra şekeri. E, sonra arkadaşlar bir yemek kaşığı su. E, üç su bardağı yani üç yüz gram un. E, malzemeleri bunlar arkadaşlar. E, şimdi arkadaşlar ben size yapacaklarınızı hemen söylüyorum arkadaşlar. iki, iki yumurta sarısı var arkadaşlar. Bir su bardağı yani yüz gram e, pudra şekerini arkadaşlar tel çırpıcıyla çırpıyorsunuz arkadaşlar. E, çırptıktan sonra şöyle bir kıvam alması gerekiyor. Ondan sonra arkadaşlar üstüne e, un, e, un de un ve e, damla çikolata dışındaki arkadaşlar tüm malzemeyi koyuyorsunuz. Yani hamur kabartma tozu, su, e, vanilin. Ondan sonra arkadaşlar e, suyu koyuyorsunuz. Margarini koyuyorsunuz arkadaşlar. Yani damla çikolata ve onun dışındaki bütün malzemeleri koyup elinize yoğuruyorsunuz arkadaşlar. Ben size kıvamını hemen göstereyim. Ben şekerli vanilini kabartma tozunu koydum arkadaşlar. Bakın şu şekilde e, pudra şekilde yumurta olacak. E, hamur kabartma tozu ve şeker, şeker, şekerli vanilya koydum arkadaşlar. O zaman e, yoğurmaya başlayalım. Bir yemek kaşığı arkadaşlar suyu koyduk. Evet arkadaşlar e, margarinimizi de koyduk. Tarçınımızı da koyduk arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar iyice yoğuruyoruz bu e, un ve damla çikolata dışındaki tüm malzemeleri arkadaşlar. İyice yoğuruyoruz. Böyle iyice karıştırıyoruz. Arkadaşlar şimdi unumuzu koyduk. İyice yoğuruyoruz. E, siz o kıvamına göre un miktarını e, arttırabilirsiniz. Şimdi yoğuruyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi iyice yoğuruyoruz.
Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Margarinin oda sıcaklığında olması gerekiyor. Yaklaşık işte bir iki saat önceden bekletilmiş, buzdolabı dışında bekletilmiş olması gerekiyor arkadaşlar. Bakın hamurumuz iyice kıvam alıyor arkadaşlar. Bu şekilde yoğuruyoruz arkadaşlar iyice. Arkadaşlar yoğururken şunu da söyleyeyim. Ben unu eleyip koydum e, kamera arkasında. Yani e, videoyu durdurduktan sonra unu eleyip de koydum arkadaşlar. E, onu da söyleyeyim. Aklınızda soru işaretleri kalmasın arkadaşlar. İyice zaten yoğurdukça iyice kıvam alıyor. Siz arkadaşlar kıvamına göre unu arttırabilirsiniz arkadaşlar. Ben de yaklaşık bir e, birazcık daha un koyacağım arkadaşlar, iyice e, kıvam alsın diye. O zaman hadi yoğuralım. Arkadaşlar ben şu kadar daha un koydum. Arkadaşlar bakın iyice yoğurdum ve artık ele bulaşmayacak kıvama geldi. Şimdi bu iyice toparlayıp iyice yoğurduktan sonra şekil vermeye geçeceğiz. Pardon, damla çikolatayı koyup arkadaşlar. Zaten ben onları size çekeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık hamurumuz kıvam aldı ve şimdi damla çikolatayı katacağız. Ben zaten size çekeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi damla çikolatamı katacağım. Hemen bardağımı alıyorum arkadaşlar ve şimdi şimdi bunu da iyice yoğuracağız arkadaşlar. İyice karış, karış, karışana kadar yoğuralım arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi yoğuruyorum. İyice e, damla çikolatayla karışana kadar. Şurada bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Dediğim gibi e, siz damla çikolata almadıysanız arkadaşlar bunun yerine şu kare Ülker'in falan sütlü çikolataları veya bitterli çikolataları oluyor ya. Onlardan alıp arkadaşlar onları küp küp doğrayarak da arkadaşlar e, yapabilirsiniz bunu. Zaten çok basit malzemelerle yapılıyor.
Bu arada ben Star, Starbucks kurabiyesini daha önce yapmamıştım arkadaşlar. Damla çikolata kurabiye yapmıştım. Ee, ama arkadaşlar yapmamıştım. Yani ilk deneyimim. Zaten pişince size de göstereceğim. İyice yoğuruyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bunu on dakika yağlı kağıda sarıp dinlendireceğiz dolapta arkadaşlar. Buzdolabında. O zaman hadi dinlendirdikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi böyle şekil veriyoruz. Ve şimdi bunu sarıp buzdolabında on dakika bekleteceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi buzdolabında bu şekilde bekliyor. on dakika, on on beş dakika bekleteceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, bunu kesiyorum. E, buzdolabında bekletmeniz daha iyi kesmenizi sağlayacak. Ne kadar çok bekletirseniz arkadaşlar o kadar iyi olacak. Ben arkadaşlar malzeme listesini soranlar için e, zaten tekrardan arkadaşlar şey koyacağım arkadaşlar. E, arkadaşlar da dedim ben. E, şöyle en köşe tarafı biraz yuvarlak olmamış. Onu ben hemen elim, elimle düzeltiyorum. E, orta yerlerde kalınlığını size göstereceğim arkadaşlar. Şu en küçük oldum artık kardeşim. Bu çünkü köşesi olduğu için biraz küçük gelmiş arkadaşlar. Malzeme listesini videonun açıklama kısmına e, koyacağım arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz ayrıntılı bir şekilde. Bu şekilde ben elimle düzeltiyorum arkadaşlar. Daha güzel olması için. E, şu orta kısımdan geldiğimde arkadaşlar size kalınlığını göstereceğim. Bu şekilde arkadaşlar kalınlığı gözüküyor sanırım. Şu şekilde kalınlığı var arkadaşlar. Büyüklüğü de bu şekilde. Ben elimle hafif şöyle düzeltiyorum arkadaşlar. Güzel gözüksün diye. Tadı kadar da arkadaşlar görünüşü de önemli. Bu şekilde düzeltiyorum. Yuvarlak yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim.
Şu an çıktım arkadaşlar. E, annemle birlikte. Arkadaşlar gerçekten çok fazla sıcak değil. Arkadaşlar bu arada yapmamı istediğiniz tarifler varsa videonun yorum kısmına yazabilirsiniz. Onları da açarım veya arkadaşlar Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Ben şu şekilde. Instagram adım arkadaşlar. Alta linkini koydum. Adı arkadaşlar şu, bu daha güzel oldu. Bunu hemen göstereyim. Alt çizgi Nisanur Üstün alt çizgi, zaten kanal profilinden yapıp bulabilirsiniz. Bu şekilde bu daha güzel oldu arkadaşlar. Bu da bu şekilde oldu. Bunu kesmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen ben hızlanıyorum artık. İftara, iftara da yaklaşık bir saat falan kaldı arkadaşlar. Söylemesiyle. Annem dedi biraz az olmuş, biraz daha fazla koyabilirsin dedi arkadaşlar. O yüzden işte yarım su bardağına biraz daha fazla e, koyabilirsiniz. Bir su bardağından birazcık daha az, birazcık daha az koyabilirsiniz arkadaşlar. E, ta, bu tarifle ilgili sorularınızı arkadaşlar yorumlara veya bana Instagram D M, e, Instagram'ın sohbet kısmından e, yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Ee, ilk kurabiye yapmaya başladığımda, bu videoyu başlattığımda gerçekten çok fazla heyecanlıydım arkadaşlar. İşte olacak mı olmayacak, çünkü ilk defa deniyordum. Ama gerçekten e, kıvam falan çok güzel. Tabii tadını bilmiyorum ama zaten size piştikten sonrasında çekeceğim arkadaşlar. Yaklaşık e, arkadaşlar önceden ısıtılmış fırında, bu arada fırını yakmayı unutmuşuz. Onu da hemen yakayım arkadaşlar. Geliyorum hemen. Arkadaşlar e, önceden ısıtılmış fırında yüz yetmiş e, yüz yetmiş arkadaşlar yüz yetmiş yüz seksen derece e, arasında on iki on üç dakika pişireceksiniz. Ben şimdi hemen fırını yakıyorum. Arkadaşlar siz fırın, fırınızın ayarına göre ayarlarsınız. Benimki şu şekilde. Bizimki. O zaman hadi kesmeye devam. Evet arkadaşlar, şimdi bunlar için fırına girme zamanı. Arkadaşlar fırına koydum. Ayarını da şöyle gözüküyor mu? Evet gözüküyor. Şu şekilde getiriyorum arkadaşlar. Ve son hali. Daha fazla çıktı. Biz bayağı yedik. Ama burada poşeti kapatıp çok güzel duruyor. Instagram'da daha sunumlu bir halini koyacağım zaten arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.